Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. Evet, on dokuz Aralık Cumartesi Şanlıurfa yarış programımızda tekrar sizlerle beraberim. Şanlıurfa'da yedi koşulu bir programımız var. Bir altılımız var sevgili dostlar. Evet, e, T J K'nın açıkladığı bir e, e, kupon yatırma şeyi vardı sevgili dostlar. Onları da sizlere e, aktarayım. E, biliyorsunuz cumartesi ve pazar günü sokağa çıkma yasağı olduğu için ganyan bayilerimiz kapalı oluyor. O yüzden cuma günü de cumartesi yarışları yatırabilirsiniz diyor. Ama ben yatırma taraftarı değilim. Nedenini söyleyeceğim. Ee, Şanlıurfa'da mesela e, cumadan yatırdık diyelim kuponlarımızı. E, o zaman da çıkan atlar oluyor. İzmir'de de öyle, Adana'da da öyle olacağını düşünüyorum. Bu sefer atlarımız çıkıyor. Ondan sonra e, bakıyoruz, çıkan atın favori gelmesini bekliyoruz. Favori gelmediği takdirde bu sefer bizim çıkan at da yatmış oluyor. Yani kuponlarımızı çöpe atmış oluyoruz sevgili dostlar. Yani e, imkanınız varsa biraz e, internet üzerinden, biliyorsunuz e-bayi, T J K'ya ait e-bayi de internet üzerinden açabiliriz. Oradan e, yaparsanız daha sağlıklı olacağını düşünüyorum. E, E-bayi'de nasıl açılacağız sevgili dostlar? Ben e, videomda zaten e, benim kendi e, videolarımda bahsetmiştim. E, T J K e-bayi nasıl açılır, nasıl para yatırılır, e, güzel bir şekilde anlatarak sizlere sundum. Oradan da yararlanabilirsiniz. Tabii ki başka platformlarda da e, var e, bunun açılışı, para yatırılışı nasıl olduğunu. O videoları da seyredip e, açabilirsiniz. Benim e, tavsiyem internet üzerinden açıp yatırırsanız daha sağlıklı olacağını düşünüyorum. Bu da benim fikrim sevgili dostlar. Böyle bir e, şey de sizlere ileteyim dedim. Evet, birinci koşu yedili plasemizin başlangıç ayağı şartlı dört dişilere mahsus üç yaşlı İngilizler bin yedi yüz metre kumla start alacak. on İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Bir ekürümüz var. bir ile Altınoğlu safkanlarımız ekürü olarak start alacak. Ben e, otuz beş günlük ara verse de bu grubun üstünde gördüğüm Urfa'da bin iki yüz, bin sekiz yüz, bin dokuz yüz mesafeyi kazanma başarısı gösteren Aziz Akdemir tarafından da hazırlanan bu koşuya kendisi de biniyor sevgili dostlar. Ben e, burada kazanmasını bekliyorum. İki nolu safkanımız Apranti arkadaşımız da Aziz'le iyi bir koşu gelip bu grubu geçmesini bekliyorum. Sizlere yedili plasemizde banko olarak önereceğim. İkili oynayacak arkadaşlar da ben de deneyeceğim. Arkasına üç ile dördü bağlayabiliriz diyorum sevgili dostlar. İnşallah tabii ki e, Böyle bir e, ikiliyi yakalarsak güzel bir ikramiye al, ayrılacağımızı düşünüyorum. Altılı ganyanımızı da bedavaya getiririz. Evet, iyi bir hafta sonu geçirmeniz dileğiyle tüm sevdiklerinize bol kazançlı bir hafta sonu olsun diyorum sevgili dostlar. Şimdiden herkese bol şanslar diliyorum. Evet, ikinci koşu altılı ganyanımızın da başlangıç ayağı handikap on dört, üç ve yukarı İngilizler bin dokuz yüz metre kumla start alacak. on bir İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Bir ekürümüz var. altı ile yedi nolu safkanlarımız ekürü olarak start alacak. Burada e, altılı ganyanımızın başlangıç ayağı biraz zor gördüm sevgili dostlar. Çünkü altı ata kadar yer vereceğim. Fazla at yazmanızı e, taraftarıyım diye düşünüyorum. Ben öyle yapacağım. E, şablonumun değeri otuz altı T L'lik bir şablon önereceğim. Bir tane bankom olacak. Onu da yeri geldiği zaman sizlerle paylaşacağım. Evet, Urfa'da son koşusunu Hasan Altundağ'la iyi koşu çıkartarak bin dokuz yüz metre kumunu kazanma başarısı gösteren o da iki nolu safkanımız Sürmeli Bey Mehmet Emin Doğan'la apranti arkadaşımız da ben ilk şanslı safkanım olarak sizlere önereceğim. İkinci atım Diyarbakır'da son koşusunu kazanan iki binde Urfa'da güzel koşulara sahip olan bir türlü e, kazanamayan bu sefer farklı bir koşu bekliyorum. O da üç nolu safkanımız da e, kuponumda ikinci şanslı safkanım olacak Hikmet Sarıdal'lı apranti arkadaşımız da. Üçüncü atım Urfa pistinde bir türlü o da kazanamayan, pisti nemli bulduğu takdirde gerçekten çok farklı bir koşu sergiliyor. Ben e, kazanmaya yakın görüyorum. E, büyük ihtimalle Urfa pisti de birazcık e, nemli bulacağını düşünüyorum. Sevgili dostlar, o da on nolu safkanımız İsa Akyoz'u on nolu safkanımız Kedim diyorum. Kedim'i de kuponumuza mutlaka yer veririm. Son iki koşusu gerçekten başarılı. E, mesafe de uzadı. Ben sonlarda etkili gelir diyorum İsa Akyoz'da. Aman diyorum kuponumuza bulunduralım on nolu Kedim'i. Evet, dördüncü atım sonradan beş nolu safkanımız apranti arkadaşımız da Yusuf Cengiz'le. Sonradan altı nolu safkanımız beşinci atım Ekürler Ferit Yardımcı'yla son iki koşusu gerçekten başarılı, tatminkar. E, Aral Bey'i de Ekürler'i kuponumuza şans verelim ve de son olarak hiç yabana atılmayacak bir safkanımız Mustafa Işık'la start alacak olan İstanbul Hose olacak bir nolu safkanımız sevgili dostlar. Evet, sıralamam iki, üç, on, beş, altı ve bir nolu safkanlar olacak altılı ganyanımızın başlangıç ayında.
Evet, üçüncü koşu altılı ganyanımızın ikinci ayağı oluyor. Üçüncü koşuda da e, üç at yeterli gördüm. Burada da hemen e, bakalım şartlı iki, üç ve yukarı İngilizler bin iki yüz metre kumla on iki İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. E, evet, burada ilk şans vereceğim atım sevgili dostlar, son koşusu e, Urfa'da ilk defa koşacak olan, e, yani Urfa'ya geliyor. Şartlı dörtte bin dokuz yüzde e, derecesiz ayrılan, şimdi bu kısalan mesafede ben çok farklı yarış seyredeceğimizi düşünüyorum. O da Mehmet Emin Doğan'la Apranti arkadaşımız da Altınoğlu safkanımızı ben ilk tercih edeceğim safkanlardan biri olacak. İkinci atım Ferit'le on iki kez koşarak ama bir türlü Ferit'le kazanamayan, bu sefer iyi bir grupta koşacağını düşündüğüm, o da iki nolu safkanımız Red Rebel Ferit Yardımcı'yla ben e, ilk birinciliğine uzanmaya yakın görüyorum. iki ile ikinci şanslı safkanım olacak. Üçüncü atım son koşuları kötü olsa da o da bu grupta söz sahibi olacağını düşündüğüm Necmi ile sekiz kere koşup üçünde kazanma başarısı yapan, e, o da sekiz nolu safkanımız Hovarda'yı da hiç yabana atmayalım. Kuponumuza şans verelim diyorum. Sıralamam altı iki ve sekiz nolu safkanlar olacak. Evet, dördüncü koşumuz Maylan üç yaşlı İngilizler bin sekiz yüz metre kumla start alacak. on bir İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. altı ve yedi nolu safkanlarımız ekürü olarak start alacak. Urfa'ya ilk defa gelecek safkanların da olduğu bir grup sevgili dostlar. İlk atım Elazığ'da Necmi ile bin dokuz yüzde güzel bir ikincilikle ayrılan e, Menderes'le ilk defa buluşacak olan o da Ekürler yedi nolu Naifoğlu sizlere ilk şanslı safkanım olacak. İkinci atım o da Urfa'ya ilk defa gelecek olan Necmi ile ilk defa buluşan dokuz nolu Cingoroz diyoruz. O da sonlarda etkili gelir. dokuzda kuponumuza mutlaka ilave edelim. Üçüncü atım Şanlıurfa'da bir kez koşan bin dört yüz kumunda dördüncü olan, ikinci kez Urfa'ya gelecek olan Ersin'le e, ilk defa buluşan Elazığ'da iki binde e, hatta e, güzel bir koşu sergileyen bin dokuz yüz kumunda iyi koşu çıkaran o da üç nolu safkanımızda kuponumuza mutlaka ilave edelim. Son koşularını ölçü almadığım bir safkanımız olacak. Ersin'le de iyi bir koşu geleceğini düşünüyorum üçün.
Evet, dördüncü atım pisti nemli bulursa e, gerçekten burada bombayı patlatır diyorum. O da bir nolu Abana Bey'i Aprant arkadaşımızla e, mutlaka Emre Akkılıç'la şans verelim diyorum. Abana Bey'in de kuponumda dördüncü safkanım olacak. Sıralamam yedi, dokuz, üç ve bir nolu safkanlardan yana kullanacağım dördüncü koşuda. Evet, beşinci koşumuz Maylan üç yaşlı İngilizler bin sekiz yüz metre kumla on bir İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada da bir ekürümüz var. bir ile üç nolu safkanlarımız ekürü olarak start alıyor. Burada iki at yeterli gördüm. E, iki sürpriz at önereceğim. İkisi de sürpriz olduğunu düşünüyorum. Tabii ki e, bilemiyoruz e, ganyan şeyinde ne çıkacağını, ne edeceğini önceden yarışları yorumladığımız için. Bakalım inşallah sürpriz çıkar ve kazanırlar diye düşünüyorum. İlk atım Diyarbakır'da son koşusunu bin dokuz yüz kumda Sami Kaplan'la elli dokuz kiloyla beşincilikle e, ayrılmıştı. Şimdi Yusuf Cengiz'le buluşan elli iki kiloya düşen ben e, Aprant arkadaşımızla iyi bir koşu geleceğini düşünüyorum. Bizi beşincilik aldatmasın, güzel bir derece yapmıştı sevgili dostlar. Yarışını tekrar izledim. on bir nolu safkanımızı ilk şanslı safkanım olacak. Buna en ciddi rakip ikinci atım Necmi ile ilk defa buluşacak olan o da sekiz nolu safkanımız Has Altun'u da kuponumuza değerlendirelim sevgili dostlar. Sıralamam on bir ve sekiz nolu safkanlar olacak. İki tane sürpriz safkan önerdim. İnşallah ayakları düz basar, biz de yanıltmaz diyorum. Evet, altıncı koşumuza baktığımız zaman sevgili dostlar handikap on altı, dört ve yukarı Araplar bin sekiz yüz metre kumla start alacak. on üç Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Bu mesafede Urfa'da bin dokuz yüz metre kumunu kazanan ikinci e, olan safkanların yine bir arada e, olacağı bir koşu olacak. İlk atım bu mesafeyi Necmi ile kazanan iyi bir dereceyle hatta kazanmıştı. E, on iki nolu safkanımız e, bu mesafede de yani koşu kazanan safkanlarımız var da en iyi dereceye sahip olan o da on iki nolu safkanımız Necmi ile kazanmıştı. Şimdi Apranti arkadaşımızla start alacak olan bomboş kiloya Sadık Altay'la iyi bir koşu geleceğini düşünüyorum. Evet, ikinci atım hemen arkasında, aynı koşunun hemen arkasında ikincilikle ayrılan Feytullah Felan'la şimdi İsa Akyol'la buluşacak olan o da Mercan Han diyorum sevgili dostlar. Orada kuponumuza mutlaka ilave edelim üç nolu safkanımızı.
Evet, sonradan iki nolu safkanımız sevgili dostlar. E, Ferit'le son koşusunu bin dokuz yüzde Urfa'da gösterişli bir yarışla kazanma başarısı gösteren, o da yine Ferit'le start alacak olan Çelik Şah'ı da kuponumuza ilave edelim. Üçüncü şanslı safkanım olarak. Evet, sonradan dört nolu safkanımız Bindal'ın Gülü Necmi Altın'la ve son olarak da beş nolu safkanımız Kafkas Tuncu diyoruz. Mehmet Emin Doğan'la sevgili dostlar. Evet, yedinci koşumuz handikap on dört, üç yaşlı Araplar bin üç yüz metre kumla start alacak. on dört Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Altılı ganyanımızın da son ayağı bir ekürümüz var. dokuz nolu safkanımızda on iki nolu safkanlarımız ekürü olarak start alıyor. Evet, burada Bankom olacak. Doğu ilimize Diyarbakır'da ve Urfa'da yarış gören, iki sefer yarış gördü. Ee, sevgili dostlar, Diyarbakır'da bin iki yüzde üçüncü, Urfa'da bin dört yüzde ikincilikle ayrılan Yusuf Cengiz de üçüncü kez de start alacak olan bu sefer kazanmaya çok yakın diyorum. Ve de dört nolu safkanımız Baba Mahir benim sizlere önereceğim bankom olacak Yusuf Cengiz de sevgili dostlar. Evet, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun. Güzel bir hafta sonu geçirmeniz dileğiyle tüm sevdiklerinizle bol kazançlı bir gün olsun diyorum. Haftaya güzel bir başlangıç yapma dileğiyle Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili dostlar.